Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan Aktif Geometri kampımızın dördüncü günündeyiz. Üçgende açıların ikinci bölümünü beraber bakacağız. Kavrama, konu anlatım kısımları ve kavrama bölüm sorularını beraber çözeceğiz. Uygulama pekiştirme sorularını da size ödev olarak bırakacağım arkadaşlar. Kaldığımız yer ikizkenar üçgende kalmıştık. Oradan devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir ikizkenar üçgeni tanıyalım. A B C üçgeninde A B ve A C eşit uzunlukta olduğundan, bakın bunlar eşit uzunlukta olduğundan altlarında kalan açılar da birbirine eşittir. Alfaya alfa gibi arkadaşlar. İkizkenar üçgeninde eşit uzunluktaki kenarlar karşısındaki açıların ölçüleri birbirine eşittir. Tam tersi eşit açılar karşısında kenar uzunlukları birbirine eşittir de diyebiliriz. Bakın açılar eşit, karşıdaki kenarlar birbirine eşit. Açılar birbirine eşit, karşıdaki kenarlar birbirine eşit. Açılar birbirine eşit, karşıdaki kenarlar birbirine eşit arkadaşlar. Açılar birbirine eşit, karşıdaki kenarlar birbirine eşit gibi bu yorumu yapabiliyoruz. Yani eşit kenarların altta kalan açılar ya da eşit açıların karşısındaki kenarlar birbirine eşittir diyebiliyoruz. Peki yirmi birinci örneğimizde A B C üçgeninde verilenlere göre alfa açısı kaç derecedir diye bize soruyor. Arkadaşlar bu bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. elli yedi ise burası da yine elli yedi derecedir arkadaşlar. elli yedi, elli yedi derece. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğunu biliyoruz. Bu durumda alfa artı elli yedi artı elli yedi eşittir yüz seksendir. Buradan alfa artı elli elli yüz, yüz on dört eşittir yüz seksendir. Alfanın değeri yüz seksen eksi yüz on dört. yüz seksenden yüz on dördü bulduğumuzda, çıkardığımızda arkadaşlar alfa açısını altmış altı derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki diğer bir örneğimizde A B C üçgende verilenlere göre B A C alfa açısı, alfa açısı kaç derecedir diyor. Yine eşitliği görüyoruz. A B ile B C birbirine eşit. Arkadaşlar bu ikisi birbirine eşitse şu açı alfa ise bu açının da yine alfa olması lazım. Bu durumda kırk sekiz artı alfa artı alfa eşittir yüz seksendir. Yani kırk sekiz artı iki alfa eşittir yüz seksendir. Buradan iki alfanın değeri yüz otuz iki yapar. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde yüz otuz ikinin yarısı altmış altıdır. Soruda bizden alfa istediği için cevabımız altmış altı derecedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki yine benzer şekilde A B eşittir A D, B A D açısı elli derece, D A C açısı kırk derece. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar birkaç yoldan gidebiliriz. Birkaç farklı yöntemle gidebiliriz. Şu açı elli. Bakın bunlar birbirine eşit verilmiş. Bakın şöyle diyebiliriz. elli ise şu B ve C açılarını bulabiliriz ya da Bir dış açı, bakın bu bir dış açı hangi üçgenin arkadaşlar? A D C üçgeninin dış açısı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit olduğuna göre burası kırk artı alfa olmalıdır. Benzer şekilde ikizkenar üçgen olduğu için bu açı da kırk artı alfadır. Üçgenin iç açıları toplamı elli artı kırk artı alfa artı kırk artı alfa eşittir yüz seksendir. elli, kırk, kırk topladığımızda yüz otuz artı iki alfa eşittir yüz seksendir. yüz otuz karşı eksi olarak geçerse iki alfanın değeri elli olur. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde alfayı buradan yirmi beş derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. A B C üçgeninde A B, A B eşittir A D, o da eşittir D C. Bu açı kırk derece olduğuna göre alfa kaç derecedir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, A D ile D C birbirine eşit çıkmış oluyor. A D ile D C eşit çıkmış oluyor birbirine. Bu durumda burası kırk ise burası da kırk derecedir. Peki bir dış açı, şu dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşitse burası seksen derecedir. Peki diğer bir eşitlik arkadaşlar. Bakın A B de nereye eşitti? A D'ye eşitti. Peki seksen ise burası da kaç derece yine? seksen derecedir. Burada bir üçgen var. A B, A D, özür diliyorum. A B D üçgeni. A B D üçgenin iç açıları toplamı alfa artı seksen artı seksen eşittir yüz seksenden. Alfa artı yüz altmış eşittir yüz seksendir. yüz altmış karşıya eksi geçtiğinde alfayı buradan yirmi derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki geldik yirmi beşinci örneğimize. A B C üçgeninde verilenlere göre alfa açısı kaç derecedir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar burada eşitlikler var. Neler birbirine eşit? Öncelikle A D'nin değeri B D'ye eşit. A D'nin değeri B D'ye eşit. Peki bu kırk ise burası kaç derecedir? kırk derecedir. Peki benzer yöntemle A E'nin değeri de E C'ye eşit. A E'nin değeri de E C'ye eşit. otuz ise burası da kaç derecedir arkadaşlar? otuzdur. Daha sonra büyük üçgenden yola çıkacağımız gibi A D E üçgeninden de yola çıkabiliriz. Büyük üçgene bakacak olursak açılara bakalım. B açısı kırk derece, C açısı otuz derece, A açısı üç parça halinde ama kırk var, alfa var, otuz var. Bunların toplamları toplam kaç derece? yüz seksen derece. kırk artı otuz yetmiş, kırk artı otuz yetmiş, yetmiş yetmiş yüz kırk. yüz kırk artı alfa eşittir yüz seksenden alfayı buradan arkadaşlar kırk derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Geldik yirmi altıncı örneğimize arkadaşlar. A B C üçgeninde x kaç derecedir? Benzer bir soru arkadaşlar. yirmi beşinci örneğimizde benzer bir örnek. Peki burada hangi eşitlikler var? Öncelikle A D eşittir B D verilmiş. Bunlar birbirine eşitse yirmi ise burası yirmi derecedir. Benzer şekilde A E eşittir E C verilmiş. otuz ise burası da otuz derecedir arkadaşlar. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğunu biliyorduk. Neler var? B açısı yirmi derece, C açısı otuz derece, A açısı yirmi artı x artı otuz derece eşitmiş kaça bu? yüz seksene. yirmi artı otuz elli, yirmi artı otuz elli, elli elli yüz, yüz artı x eşittir yüz seksendir. yüzü karşıya eksi olarak attığımızda x'in değeri yüz seksen eksi yüz, yani x'in değeri seksen derece. Yine A B C üçgeninde alfa kaç derecedir? Yine eşitlikler var. Eşitlikleri kullanarak adım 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 ulaşmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Şuradan yola çıkalım diyorum arkadaşlar. Öncelikle şu D açısını bulalım. Bu D açısı D B E üçgeninin D kenarının dış açısı. Bu dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit olduğundan yirmi beş artı kırktan burası altmış beştir. Peki sevgili arkadaşlar, bakın burada eşitlik var. Nasıl bir eşitlik var? A D değeri A E değerine eşit. Bunlar birbirine eşitse altmış beş ise burası da yine altmış beştir. Peki şurada burası arkadaşlar gördüğünüz gibi bir doğru açı. Burası bir doğru üzerinde olduğu için doğru açı. Peki bu doğru açının toplamı yüz seksen derece olmalı. kırk artı altmış beş yüz beş. yüz beş ise yüz seksen olması için buraya yetmiş beş derece kalır arkadaşlar. Peki buradan şu eşitliği de görüyoruz. A E değeri A C değerine eşit. yetmiş beş ise burası da yine yetmiş beştir. Bu üçgenin iç açıları var. Alfa artı yetmiş beş artı yetmiş beş eşittir yüz seksenden. Alfa artı yüz elli eşittir yüz seksendir. Alfayı buradan arkadaşlar otuz derece olarak bulabiliyoruz. Sorumuzun cevabı zaten alfa olduğu için cevabımız da otuz oluyor sevgili arkadaşlar. Ne yaptık önce? Dış açıyı bulduk. İkizkenarlıktan yararlandık. Tam açı yapmak için yüz seksen toplamından yetmiş beş bulduk. Yine ikizkenardan faydalandık arkadaşlar. yetmiş beş, yetmiş beş. A, E, C üçgenin iç açıları toplamından alfa açısına ulaşmış olduk sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim diğer bir özelliğimize. Arkadaşlar bu çok önemli bir özellik. Çok kullandığımız bir özellik. İleride bütün her yerde, bütün konularda karşımıza çıkabilecek bir özellik olduğu için bu özelliğe çok dikkat etmenizi rica ediyorum. İkiz kenar bir üçgenin tabanına inilen açıortay, kenarortay ve yükseklik birbirine eşittir.
Bir soruda açıortay, kenarortay, yükseklikten herhangi ikisi aynı anda sağlıyorsa üçüncü özellik de zorunlu olarak sağlar. Şimdi arkadaşlar bir ikizkenar üçgende diyor. Bakın A B ile A C birbirine eşit. Bu ikizkenar üçgen. Bir doğru indirilmiş. Bu doğru açıortay, aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda kenarortay arkadaşlar. İşte böyle bir doğru varsa bu doğru açıortay, yükseklik ve kenarortaydır. Aslında burada kaç tane özellik var arkadaşlar? dört tane özellik var. İkizkenarlık özelliği, açıortay, kenarortay, yükseklik. Bu dört özelliğin herhangi ikisi karşımıza çıktığında diğer ikisini biz otomatikmen yazabiliyoruz. Şekli unutmayın. Çok önemli arkadaşlar dediğimiz gibi. Şimdi burada arkadaşlar sağ tarafta uygulamalar verilmiş. Onları bir görelim. Bir üçgen verilmiş. A B ile A C birbirine eşit verilmiş. Bir doğru yükseklik arkadaşlar. İkizkenar üçgende yükseklik indirilmişse bu kenarortaydır. Açıortaydır. Bak dört özellikten ikisini gördük. Diğer ikisini biz yazdık. Yine bir üçgen verilmiş. Burada bir doğru var arkadaşlar. Bu doğru nasıl bir doğru? Şu doğru arkadaşlar. Hem yükseklik hem de açıortay. O zaman diyoruz ki bu kenarortaydır. İkizkenar üçgendir ve kenarortaydır diyoruz. Dört özelliğin ikisini gördüğümüzde diğer ikisini yazıyoruz. Yine bir üçgen verilmiş bize. Bu üçgende sevgili arkadaşlar bir doğru indirilmiş. Yükseklik ve kenarortay. O zaman burası açıortaydır. Aynı zamanda ikizkenar üçgendir diye direkt ikisini, diğer ikisini biz yazabiliyoruz. Arkadaşlar çok kullanacağımız bir özellik olduğu için bunu önemsemenizi rica ediyorum. Şimdi bu sorularda karşımıza çıktığında direkt iki özelliği göreceğiz. Diğer ikisini biz hemen cevap olarak vereceğiz. Şimdi bir doğru var. Bir doğru indirilmiş arkadaşlar. Bu doğru kenarortay doğrusu. Aynı zamanda bu doğru eşit verildiği için açıortay doğrusu. O zaman diyoruz ki burası diktir. Aynı zamanda bu ikizkenar bir üçgendir arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar doksan kırk ise burası ne olmalı? elli olmalı. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğundan doksan kırk daha yüz otuz, yüz seksen olması için elli dedik. Arkadaşlar açıortay olduğu için burası elli ise burası da yine elli derecedir. O yüzden cevabımız ellidir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar otuzuncu örnekle devam ediyoruz. Yine ikizkenar üçgenin önemli bir uygulamasıyla devam ediyoruz. Burada eşitlikler verilmiş. Soruda diyor ki bize A B eşittir E C. A B eşittir E C. Evet. B D eşittir D C. B D eşittir D C. Diklik var. Dikliği belirtmiş arkadaşlar. Yükseklik, diklik var. Buna göre alfa kaç derecedir? Bakın şunu bulmamız gerekirdi bu tür bir soruda. Bakın yükseklik gibi bir doğru var. Diklik var burada. İkizkenar var.
Ama arkadaşlar bunun bir tarafı eksik, güdük bir tarafı. Bakın bunlar birbirine eşit. Burası da dik verilmiş. Fakat bu bir üçgen olduğu zaman anlamlı. Yani şurası bir üçgenin içerisinde olduğu zaman anlam kazanıyor. O anlamda ne yapmamız lazım? Bizim öncelikle bunu üçgene tamamlamak adına B ile E'yi birleştirmemiz gerekiyor ki bu özelliği kullanabilelim. Peki bu geldikten sonra E B C üçgeni. E B C üçgeni arkadaşlar. Nasıl bir üçgene dönüştü? Bir doğru var yükseklik. Aynı zamanda bu kenarortay. O zaman bu ikizkenar üçgen. Burası da nedir arkadaşlar? Açı ortaydır diyebiliriz arkadaşlar. Açı ortaydır diyebiliriz. Bakın burada zaten bu eşitlik vardı soruda. Bununla bu eşitti birbirine. Şu üçüncü de bunlara eşit olmuş oldu arkadaşlar. Peki buradan yola çıkacak olursak, bu eşitlikten faydalanarak yola çıkacak olursak, bu ikisi birbirine eşit ise yetmiş ise burası da yetmiştir. Peki buranın toplamı ne olmalı arkadaşlar? Buranın toplamı yüz seksen olmalı. yüz seksenden yetmişi çıkardığımda burası tamamı yüz on. Burası yüz on. yüz on ise iki eşit parça ayrıldığı için elli beşe elli beş olmalıdır. Daha sonra E, E, D, C üçgenine odaklanalım. Açılarda ne var arkadaşlar? elli beş var. doksan var. Bir de alfa var. Eşit olacak kaça bu? yüz seksene. elli beş ile doksanı topladığımızda yüz kırk beş artı alfa eşittir yüz seksen. Alfanın değeri buradan karşıya attığımızda otuz beş derece olur. Soruda bizden alfa istenildiği için cevabımız otuz beş dereceye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim eşkenar üçgene arkadaşlar. İkizkenar üçgeni görmüş olduk. Önemli bir özelliğimiz var. Dört eşitliğin olduğu, ikisinin verilip ikisinin istendiği genelde özellikle. Şimdi geldik ikizkenar üçgene. E, özür dilerim, eşkenar üçgene, ikizkenar üçgene bitirmiş olduk. Üç kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgenlere eşkenar üçgen denir. Eşkenar üçgenlerin her bir açı değeri altmış derecedir. Arkadaşlar açılar birbirine eşittir. Kenarlar birbirine eşittir. altmış, altmış, altmış. Kenarlarda gördüğünüz gibi birbirine eşittir. Bütün açılar ve bütün kenarlar eşit olan üçgene biz eşkenar üçgen diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki soruda A B C eşkenar üçgendir. Alfa kaç derecedir? A B C eşkenar üçgen alfa istiyor. Bu bir eşkenar üçgense bunlar birbirine eşittir. Burası o zaman altmıştır. Burası altmıştır. Buranın da altmış olması lazım. kırk var. O zaman buraya ne kalır? yirmi kalır. Bu durumda D B C üçgenine odaklanacak olursak iç açılar toplamı alfa artı yirmi artı altmış eşittir yüz seksendir. Alfayı buradan seksene karşı eksi olarak attığımız şunu yüz seksen eksi seksenden alfayı yüz derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet. Diyor ki soruda bizde A B C üçgende verilenlere göre alfa kaç derecedir diye bize soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir dikdörtgen verilmiş. Bir, bir dörtgen verilmiş arkadaşlar. Bu dörtgende kendi işimize yarayacak şekilde bunu düzenlememiz gerekiyor. Bakın bu iki eşitlik var. Bu iki eşitliği kullanmak adına bu A ile bu A ile C'yi birleştiriyorum. Peki burası altmış derece sevgili arkadaşlar. Burası altmış derece. Bu bir eşkenar üçgene dönüşecek birazdan. Neden? Bu bir ikizkenar üçgen. yüz yirmiden yüz seksenden özür diliyorum. altmışı çıkardığımızda yüz yirmi derece olur. Neresi yüz yirmi derece? Şu x ile x'in toplamı yüz yirmi. Eşit olduğunda bunlar altmışa altmıştır. altmışa altmış ise bu eşkenar üçgendir. O zaman bunlar da birbirine eşit olması gerekir. Üç kenar da birbirine eşittir çünkü arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki üçgene geçiş yapacak olursak D C A üçgeni için D C A üçgeni için bunlar birbirine eşittir. seksen ise burası da seksen olmalı. seksen seksen yüz altmış. Buraya ne kalır arkadaşlar? yirmi kalır. yüz seksen olduğu için seksen seksen yüz altmış, yüz seksene tamamlamak için buraya yirmi dememiz lazım. Peki C açısına baktığımızda C açısı yirmi derece var, altmış derece var. yirmi ile altmışı topladığımızda C açısının ölçüsü yani alfa dediğimiz. Evet sevgili arkadaşlar, diğer bir özelliğimize devam ediyoruz. Muhteşem üçlü adı üstünde çok muhteşem bir üçlü arkadaşlar. Dik üçgende, dik üçgende, A B C dik üçgende dik açıdan çizilen, çizilen B C kenarına ait kenarortayın A D uzunluğunu söylüyor bize arkadaşlar. Şuradan bahsediyor. B C uzunluğunun yarısıdır. Yani şuranın tamamının yarısıdır diyor. Buna göre A D eşittir B D eşittir D C'dir. Yani şunlar birbirine eşittir diyebiliyoruz. Ne zaman? Dik üçgende dik kenardan kenarortay indirilmişse arkadaşlar. Tabi burada yine birkaç tane verecek. Diğerlerini biz yapacağımız durumlar gelecek. Bakın bir dik üçgen vermiş, uygulamasına bakıyoruz. Kenarortay gelmiş. Dik üçgende kenarortay gelmişse bu uzunlukta bunlara eşittir diyoruz. Bakın burada üçlü bir eşitlik görmüşsek eğer bu üçlü eşitlik ancak dik üçgende gerçekleşir diyeceğiz. Dik üçgende ikili eşitlik verilmiş. Üçüncüyü de bizim eşitlememiz gerekiyor dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu da önemli arkadaşlar. Bu da yine çok karşımıza çıkacak bir özelliktir. Peki A B C üçgeninde verilenlere göre A açısı kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi dik üçgende kenarortay verilmişse bu üçlü birbirine eşit olmalıdır. Muhteşem üçlü gereği. kırk derece ise buranın da yine kaç derece olması lazım arkadaşlar? kırk derece olması gerekiyor. Bir dış açı, hangi üçgenin dış açısı bu? A B D üçgeninin dış açısı, D kenarının dış açısı alfa. Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. kırk artı kırk, yani burası seksen derecedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Peki otuz dördüncü örneğimizde A B C üçgeninde verilenlere göre alfa kaç derecedir diyor. Bakın üçlü eşitlik verilmiş. Bu ne zaman oluyordu? Dik üçgende oluyordu arkadaşlar. Bunu direkt dik üçgende olduğunu söylememiz gerekiyor. A B C üçgenin iç açıları toplamını yapacak olursak doksan artı kırk sekiz artı alfa eşittir yüz seksenden. doksan artı kırk sekiz yüz otuz sekiz artı alfa eşittir yüz seksendir. Alfayı buradan yüz seksen eksi yüz otuz sekiz, yani alfayı buradan ne buluruz arkadaşlar? kırk iki derece olarak alfaya ulaşabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik otuz beşinci örneğimize. Böyle biraz daha karma örneklere bakacağız arkadaşlar. A B C üçgeninde B C D doğrusal, B A C elli derece, alfa artı beta iki yüz yirmi ise alfa kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşitti. O yüzden alfa eşittir beta artı ellidir. Peki soruda bize ne verilmiş? Soruda bize alfa artı beta'nın iki yüz yirmi derece olduğunu verilmiş. Peki ben bu alfa gördüğüm yere beta artı elli yazarsam beta artı elli artı beta eşittir iki yüz yirmi derece. İki tane beta eşittir elliyi karşıya attığımızda yüz yetmiş. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde beta'yı buradan seksen beş buluruz. Peki soruda bize ne isteniyor? Alfa isteniyor. Alfa beta artı elli idi. Bu durumda alfa eşittir seksen beş artı elli, yani yüz otuz beş derecedir dememiz gerekiyor. Bizden istenen alfa için sevgili arkadaşlar. otuz altıncı örneğimizde A B C üçgeninde B C D yüz on derece, A B eşittir A C, A B eşittir B C, alfa kaç derecedir? Dış açıyı istiyor bizden. Peki sevgili arkadaşlar, bakın eşitliği hemen görmek adına şu doğrularımızı çizelim. A B eşittir B C ise bu açıya ben x derece desem bu açının da yine x derece olması gerekir eşitlik olduğu için. Bakın burada bir ne var? Doğru açı var. Doğru var arkadaşlar. Bu doğru üzerindeki açıların toplamı yüz seksen olması lazım. yüz on ise bu x yetmiş derecedir. X ise bu da x olduğu için yine bu da yetmiş derecedir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşitti. Bu durumda alfa eşittir yetmiş artı yetmişten yüz kırk derecedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Soruda bizden alfa istediği için cevabımız yüz kırka eşit olur diyoruz.
Peki A B C üçgeninde verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruluyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar eşitliklerden yola çıkarak cevabı bulmaya çalışacağız. Bakın ben buraya x diyeyim, buraya x diyeyim eşitlik olduğu için y diyeyim, buraya da y diyeyim arkadaşlar. Büyük üçgen A B C üçgeninin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan seksen artı xx iki x, y y iki y eşittir yüz seksen. iki x artı iki y'nin değeri sekseni karşıya eksi olarak attığımızda yüz. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x artı y'yi elli buluruz. X artı y elli. Peki bizden alfa isteniyor. Arkadaşlar alfa hangi üçgenin? B D C üçgeninin bir dış açısı. Bir dış açı yani alfa kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir diyebiliyorduk. O zaman alfa eşittir x artı y'dir diyebiliriz. X artı y'yi de elli bulmuştuk. Demek ki diyoruz alfanın ölçüsü de buradan elli derecedir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik otuz sekizinci örneğimize. A B C üçgeninde verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor bize. Öncelikle D E C dik üçgenine odaklandığımızda ben bu açıya x diyeyim arkadaşlar. doksan var, kırk sekiz var, x var. doksan artı kırk sekiz artı x'in değeri yüz seksen. doksan artı kırk sekiz yüz otuz sekiz artı x eşittir yüz seksendir. Buradan x'i yüz seksen eksi yüz otuz sekiz yani kırk iki. kırk iki derece olarak bulabiliyoruz. Burası kırk iki derecedir. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. A B C üçgeninin iç açıları toplamı yüz seksen derece olmalı. Bu durumda doksan artı alfa artı x dediğimiz yeri kırk iki bulmuştuk. kırk iki eşittir yüz seksendir. Buradan arkadaşlar doksan artı kırk iki yüz otuz iki, yüz otuz iki artı alfa eşittir yüz seksendir. Alfayı burada kırk sekiz derece olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Gelelim otuz dokuzuncu örneğimize. A B C üçgeninde verilenlere göre alfa kaç derecedir diyor. Sevgili arkadaşlar, üçlü eşitlik gördüğümüzde aklımıza ne gelecekti bizim? Cevapları duyabiliyorum. Üçlü eşitlik gördüğümüzde aklımıza ne gelecekti? Muhteşem üçlü gelecekti. Muhteşem üçlü ne zaman oluyordu? Dik üçgende oluyor. Demek ki burası diktir. A B C üçgeninde doksan kırk alfa var. doksan artı kırk artı alfanın değeri yüz seksendir. doksan artı kırk yüz otuz artı alfa eşittir yüz seksendir. Alfayı buradan elli derece olarak bulabiliyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, bugünün son örneği kırkıncı örneğimizdeyiz. A B C üçgeninde A B eşittir A D, o da eşittir B C verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi sevgili arkadaşlar, A B eşittir A D ise, A B eşittir A D ise o zaman şu iki açının birbirine eşit olması lazım. X'e X olması lazım. Hangi üçgende? A B D üçgeni için konuşuyoruz. A B D üçgeni için konuşuyoruz arkadaşlar. Peki bu üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olacağından kırk artı x artı x eşittir yüz seksendir. Buradan iki x eşittir kırkı karşıya eksi atarsak yüz kırk derecedir. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'i yetmiş buluruz. Burası yetmiş, burası da yine yetmiş derecedir diyebiliyoruz. Şimdi geçelim ikinci aşamaya. Arkadaşlar buradan biz A B'nin A B'nin B C'ye eşit olduğu söyleniyor bize. A B'nin B C'ye eşit olduğu söyleniyor. Peki bu durumda A açısı da C açısına eşit olmalı mı? A B eşittir B C ise A açısı da C açısına eşit olmalıdır. A açısı kırk var, alfa var. O zaman burası da yine kırk artı alfadır. Şimdi büyük üçgene baktığımızda iç açıları toplamı yüz seksen derece olmalıdır. A açısı kırk artı alfa. A açısı arkadaşlar kırk artı alfa. B açısı yetmiş artı on. C açısı kırk artı alfa eşit olacak kaça? yüz seksene. kırk, yetmiş, on, kırk. kırk, yetmiş daha yüz on. on daha yüz yirmi. kırk daha yüz altmış. yüz altmış artı iki alfa eşittir yüz seksen ise buradan iki alfa eşittir bu karşıya eksi olarak geçerse yirmi derecedir. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde alfayı buradan on derece olarak bulabiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, kampımızın dördüncü gününde böylelikle bitirmiş olduk. Üçgende açılar kısmı da bitti. Diğer dersimizde diğer ünitemize geçeceğiz. Yine ben çözüm ve kavrama sorularını çözdüm. Uygulama ve pekiştirme sorularını sizlere ödev olarak bırakıyorum. Bunları da tamamladığımızda matematik, geometri temeli atma adına adım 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 ilerlemiş olacağız. Arkadaşlar hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.